Biraz VrayZDepth uygulayalım. Kontrol, Alt, Shift ve E tuşuna basıp bir tane daha özet alalım şuraya. Evet, geldi yukarıya. Şimdi yukarıya geldikten sonra VrayZDepth ile Blur uygulaması yapacağız. Bizim almış olduğumuz Z-Depth burada. Görüyorsunuz, bu şekilde bir Z-Depth almıştık. Bunu aynen uygulayacağız arkadaşlar. Şurada da var ama bunun yarısı siyah, yarısı şey. Şu daha iyi gibi. Bu daha iyi. Bunu uygulayacağız. Üçüncü numarayı uygulayalım. Bunu da uygulayabilmek için unutmadan şunu bir sahnemin şu köşesine atayım. Evet. Şimdi kendi sahneme geçeyim. Bunun yanına ne yapacağım? Bir tane maske atacağım. Maske attıktan sonra gelelim şuraya. Kontrol A, Kontrol C diyelim. Şu anda kopyalama aşamasında ve Channels'a gelip bunu açıp bunun üzerine Kontrol V deyip yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra layer'ımızı açtığımızda buradaki layer'ımıza bizim maskemizin geldiğini, blur efektimizin geldiğini görüyorsunuz. Geldikten sonra resmi seçerek, resmi seçerek filter ve lens blur, blur'dan lens blur diyoruz arkadaşlar. Lens blur dedikten sonra faster değil, more accurate deyip layer mask, layer mask'ı seçin ve arkadaşlar source'u layer mask seçeceğiz her zaman. Şimdi bak, blur focal distance dediğimde şu ayarı ne kadar değişti? Bakın şuradakinin bulanık olduğunu, sahnemizde evin ön plana çıktığını görüyorsunuz. Bakın. Bunu invert dersem bu sefer şu ön taraf net olacak. Bakın gördüğünüz gibi arkadaki evimde bulanık olacak. Şu anda maskeyi kullanarak evi şöyle yakınlaşalım. Bakın evin şu bölümünün ne kadar net olduğunu görüyorsunuz değil mi? Blur Focal Distance'e göre map'i kullandık ve şu bölümleri daha da netlemesini sağladık. Artık şu bölümler, şuralar daha blurlu, şuralarsa daha net. Şimdi bunu ayarladıktan sonra tabi bakın bu ağaç da mesela biraz daha blurlanmış görünüyor bize. Fena görünmüyor aslında bu.
Radius'u biraz arttırınca tabi bulanıklık daha fazla artıyor. Bu arada kar, e, zemindeki karın da siyahtan beyaza geçiş aşamasında, bakın beyazdan siyaha doğru geçiş aşamasında nasıl etkilendiğini görüyorsunuz. Evet, iyi gibi görünüyor. Okey diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki yakın nesnelerin blurlayarak pozlamayı direkt binamıza, direkt villamıza almış olduk. Net pozlamayı. Arkadaşlar sahnemiz böyle. Önce bir insan ekleyelim isterseniz. Şuradan bir tane karlı bir sahne için şöyle birisi var elimde. Şunu koyalım isterseniz. Şimdi şunu diyeceğim koymadan önce. Bu aslında yeterli. Şu insanı ekleyelim ve bundan sonra da Photoshop'ta kar yağdırma efekti nasıl yapılır? Gökyüzünden kar yağıyormuş gibi o efekti nasıl sağlayabilirsin? Bunu göstereceğim. Şimdiye kadarki bölüm de yeterli post production için ama bundan sonraki artık biraz daha sizin zevkinize, anlayışınıza göre değişebilen bir durum. Şimdi burada bu adamı ekleyelim sahnemize. Şöyle bir yerde dursun. Şuna bir de maske atalım. Direkt maskeye basıp şöyle maske seçiliyken şu betonun arkasında kalan bölümleri gösterme diyelim. Şuradan şurayı seçip maskede siyah boyayalım.
Şu bölümleri şöyle evine giden bir adam olsun. Buna biraz curves uygulayalım mı? Bakalım. Sağ tıklayıp Create Clipping Mask diyelim. İyi gibi görünüyor.